Kupa yapmaya çalışıyoruz. Neden Griff var orasını sorgulamayın. Kesinlikle sorgulamayın, değil mi bunu? Seçelim. Evet, adamımız artık gelişti gelişti. Gelişti de daha adam akıllı kostümümüz yok. Bu ne lan? Crow bir resmen. Çiftçi Crow ya. Çiftçi Crow yeni kostüm. Supercell çiftçi Grom Crow falan getirirsin. Yaşayalım. Karşı dünya birincisi. Evet. Bu Edgar'ları gördüğümüzde karşı dünya birincisi aklıma geliyor.
Let's settle this.
Başladık. Kim o? Nani nani. Oğlum bu nasıl kostüm? Hadi o kaç para? Anam, anam. O. O, anam o kim lan? Bir. Kediye bak. Nani'yi gördün, Nani'yi niye saldırmıyor? Oradan böyle haksızlık var. Neyse. Eylül. Dislike atmayı, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de kanalımız 15 abone olmuş. Like atıp abone olan kişilere çok teşekkürler. Yani abone olan kişiye çok teşekkürler. Kanalımız 15 abone olmuş. Bunu kutluyoruz. Woohoo!
I smell a rat.
Millet 100 bin abone oldu. Onu kutluyor. Ben burada 15 abone olmuş, onu kutluyorum. Gel bak, geber Surge. Vallahi gerçekten kanal 15 abone olacağını ben tahmin etmiyordum. 13 abonede kalmıştık. Dedim 13 abonede herhalde kaldık. Tamam, 13 abonede biz kaldık. Ama kanala bir gireyim dedim, 14 abone olmuşum. Dedim yanlış gösterin. Birkaç dakika sonra girdim, 15 abone olmuşum. Gerçekten 15 aboneyim ve çok mutluyum gerçekten, like atıp abone olan kişiye çok teşekkürler. İnternet bağlantısı ne demek yok? Tam internet bağlantısı var. Tam yanlışmış, bağlantı var. O yüzden çok teşekkürler. Ve rakip arıyorum. Arıyor muyum? Supercell. Neredeler? Çalıyı taradık ve çalıda kimse yok. Alo. Hadi yardıma geldim. Yardıma geldik de burada biraz ulti silip beni gebertecek. Anam! <laughs> Çocuğu trolledim lan, çok kötü. Vur vur vur. Anam, Edgar dövüşü. Lan abu. Edgar dövüşünü izlerken Leon'un da arada selamun aleyküm kanka dedi. Beni gebertti. Bunu nasıl ben tamamlayacağım? Supercell. <coughs> Allah. Şaşırmıyor Supercell'in yaptığı şeylerden. Ey, box fight. Hocam bu değerse var ya. Crow kaç kaç. Bok lan. Ey, vampir var. Acaba bu bana bir işaret mi? Anam. Grip grip. He, grip. Geberdim. Piper mı? Piper. Piper gibi.
Bu neden yaptığını ben de bilmiyorum. Hesaplaşma kral mı gösteriyor arkadaşlar? Anlamıyorum ki. Şu çaları kontrol ediyorum çünkü yani çağda pusuyorlardır. Neden şöyle? Bunlar birbirini öldürecek. Ben de ilk üçe kalacağım. O kişiyi geberteceğim ya da o kişi beni gebertecek. Dövüşün lan. Dövüşün lan diye Piper ateş ettim. Bak takım olmak yasak lan burada. Takım olacak mı lan bir daha? Oğlum bir daha takım olacak mısın? Abi bulaşma. Yapma. Anam. Lan siz de... Abi bir şey diyeyim. Kitin sence bu kadar uzaktan vuruyor mu? Lan adam üstüme atladı. Üstüme tırmaladı lan. Abi bir şey diyeceğim. Kit'in menzili kısa ama adam bana uzaktan vuruyor. Oğlum bu uzaktan vurursa Vezel! Bu haber mı? Edgar mı? Allah'tan Kitmit yok. Ama Kitmit yok da en sevdiğimiz Shelly var. Anam. Onun bir bakış gözü bitti zaten. Abi ben korkuyorum da yapacak bir şey yok. Kralımın kupa yapacağız adı üstünde. O Shelly kardeş. Alamadık ki. Kral yok. Search gelsin. Search search search. Azıcık senden vurayım kanka. Bu da bu da. Dediğim mi? Anam. Anam. Adam bana bir kere vurdu. 9 kişi. Ya bu. Ama etraf. Anam. O bu. Search'e bak. Search kafayı yemiş. Ben de kural ulti doldurdum arkadaşlar. Bitti zaten bu iş. Çünkü üstündeyim kit tam zaman ulti kullan, kalkana bas. Search. Shelly, Shelly sakın. Abi Search nerede? Search şurada mı? Search. Anam tahmin ettim. Niko. Anam vur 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 vur. Niko Niko Niko. Anam. Oğlum ben niye de tutturamıyorum 5 kişi. Hı. Anam anam anam. Hop. Anam. Abo. Ultiyi de yanlış kullandık. Yani ben bilerek kullandım aslında. Ultiden kaçmak için sonra. Bu görevi de yapıyoruz maşallah. Allah Crow bin kupa yapıyoruz diyoruz. Kupa kaybediyoruz. Kupa düşüyoruz. Anlamadım gitti. Ebu, ebu, ebu. Gerçekten abu. Biz ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Çağda pusarak oynanın desem var ya, yorumlarda abi korkak mısın, abi korkak mısın diyeceksiniz. Bu yüzden arada bir çağda pusacağız yani. Arada bir yani her gün. Bakayım tam kimse görmüyor. Böyle yapamam. Mesela arada bir çağda pusacağız. Şu bro.
Git bana atlama. Brock atla. Brock öldü. Brock kime atladı lan bu Kit? Niye bak fırsatçı fırsatçı yükleri almış hemen. Oğlum bu Kit'in ne ara ultisi oldu? Mesela bunun ulti hilesi mi var? İyi tamam iyi. La la la. Anam nereden çıktı? Abi vur vur. Tamam. Oo, kim öldü? Yuh. Yuh. Roblox. Kupa yükselmiyorum ki. Ben burayı kestim 2 dakika. Çünkü neden videoyu 1 milyon yapmak istemiyorum. Oha. Hocam bak burada işler sıkıntıya giriyor. Oo, şurada bulaşmıyor. Anam. Lin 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 lin. Oha. Merhaba Zigi kardeş. Oğlum. Yemin ederim bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. Bizi oradan nasıl geliyor? Boya bak. Beni öldürmek için ne yapıyor? Burada bir kişi var. Oo. Zaten bu birinci atışın ikinci atışı eh değil. İkinci atışı bunun ölüm. İkinci de oldum benim. Oğlum Dynamite'den mı korkuyorum Allah aşkına? Ama taramalı atış ediyor şimdi bak. O Bibi Dynamite'ı kafasına sopaya patlatmış. Be kardeş ne yapıyorsun? Be kardeş. Ah vuramadım. Oh. Oh bak. Spike kafayı yemiş. Bibi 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 Bibi. Tabii. Kafamı sopayla kırıldı. Ben niye ota basıyorum ki? Yeee yükseldik. Geldik de. 1000 kupa yapıyoruz. Bu zaten çektiğim 8. bölüm. Diğer kalan 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm, 4. bölüm, 5. bölüm, 6. bölüm, 7. bölüm kanalda izleyebilirsiniz. Bir de 8. bölüm. 10. bölümde acaba ne yaptım? Gel buraya Grom kardeş. Sen ne yaptın? Anam. Oo! Hey you! Stop ananı! Lan ben de kafayı yemiş. Oğlum o nasıl benzin lan? Lan oğlum. Ben hiç dalga mı geçiyorsun sen? Ben diye bak ya Grom'u öldürdüm diye. Oğlum ne oluyor? Pam nereden? Oğlum. Lan oğlum ne oluyor? Herkes benim peşimde. Şu Mandy'yi nerede şu Mandy? Mandy'yi bulursam ne yapacağım? O Mandy ne haber? Ne haber ne haber ne haber? Ben Mandy'yi geberttim. Abi ben Grom'la konuşuyorum. Mandy de oradan bana vuruyor.
Get out of here. Get out of here ne demek? Get out of here ölmek demek. Onu da yeni öğrendim. Şaka yapıyorum. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Get out of here ne demek? Abi unuttum ben de. Ben Crow. Bak like diyor. Yani like de abone olmayı unutmayın diyor kısa bir şekilde. Kuralımıza göre sözden akşıyorum. Başlayalım hadi bakalım. Ya bu Edgar. O uzun zamandır arkadaşımızı görmedik. Oyunun en toksik arkadaşımız Edgar'ımızı görmedik. Oo, oyunlar yeni başladı. Hemen Elori saldır. Elori saldır. Gel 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 gel, koltuğu saldır. Oh, gel buraya kanka. Abi anam. Boss beni öldürdü. Oy vurdum. Oy. Oğlum maç başlar başlamaz. Biri beni saldırdılar. Fırsatçılık böyle. Aa bunları da kıracak mıyız ya? Hadi. Şu an var ya. Crow'la çok kötü şeyler yaptık. Kesinlikle orada arkadaşlar yaşananlar gerçek değil. Kesinlikle orada belli olduğu bilmem ne Crow koltuğa falan saldırmadı. O diyen kişi arkadaşlarımıza lütfen inanmayın. Let's go. Allah'ın çakalı. Toksikliğin. Onu zaten sen toksikliğin. Nereye geliyorsun kardeşim? Oğlum ben niye hiçbir şey tutturamadım ya? Bak hiç almama bakın arkadaşlar.
Talk is cheap.
Oyun oynayacağım oğlum. Gel la. Aa, gitti onu gebert. Ha, Albay Ruffs onu gebert. Yürü git lan. Bu beni tanıyor mu lan? Ne yaptın bunu? Tamam. Aa.
Nice piece of
Niye öldürdü kendi kendine? Oo. Onlar da birbirini vurdu. Videoyu birinci olarak bitirdim. Ama bu arada vallahi kazanamam. Bir maç daha kazanmam gerekli. O zaman kazanırım bir maç daha. Ama Abaraf neden gazı kendisini öldürdü ki? Takipçi mi lan? E bu takipçimse ben ne yaptım? Vallahi Abaraf dedi kanka ben kendimi gazla öldürdüm. O iki Edgar. Hocam bak burada işler sıkıntıya giriyor. İşler burada sıkıntıya giriyor hocam. Oo Angelo'ya bak. Lan maç yeni başladı. Tamam. Ne yapacaksın? Ben şuradan gidelim. Abi yok böyle bir şey, Angelo bana saldırıyor. Lan tüm maç böyle mi geçecek? Aa. Bunları çok... Abi şöyle. Lan git başkasına bulaş. Oğlum. Angelo'ya bak sen. Aa katil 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 saldırın. Katil çok yanlış yere geldin.
Tabii çok yanlış. Anam oğlum. Lan senin yüzünden. Oğlum ne oluyor? Herkes burada. Anam nereden çıktı? Ödüm koptu. Evet. Dislike mı? Bro senin ben. Dislike atma oğlum bir daha. Video ondan sonra dislike atıp gidiyorlar. Neyse, siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.